Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gitarla e, Makaram Sarı Bağları söyleyeceğim arkadaşlar. Videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Gitarımı elime aldım. Şarkımıza hemen başlayalım. Makaram sarı bağlar lo kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar lo kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asiyem karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem lo Asiyem karalar bağlar. Löperde löperde zülfünün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Löperde löperde zülfünün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Like, yorum ve e, bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Evet, başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın.